Diyabetik retinopati denilen hadise, retina adı verilen gözün A tabakası, yani damardan zengin kısmında ortaya çıkan hasardır. Retinopati dediğimizde anlaşılması gereken şey, gözün arka tabakasındaki A tabakanın içinde başlangıçta küçük damarlarda açılmalar, kanamalar ve sonrasında bu tabakanın incelmesiyle beraber yırtıklara kadar giden ve etkili bir şekilde tedavi edilmezse körlükle sonuçlanabilen bir hastalıktan bahsetmek mümkündür. Retina hasarı gelişmesinin engellenebilmesi için ilk yapılması gereken şey efektif şeker kontrolüdür. Şayet kan şekerinizi dört dörtlük bir şekilde kontrol altında tutabilirseniz retina hasarının gelişmesini engellemeniz ya da en azından geciktirmeniz mümkün olabilir. Diyabetik ayak, özellikle diyabet hastalarında ayak parmaklarında ve bilhassa baş parmakta veya topuk çevresinde ortaya çıkan yaraları anlatan ifadedir. Diyabetik ayağın ortaya çıkabilmesi için iki tane önemli faktör vardır. Bunlardan bir tanesi uçlardaki kılcal kan akımının bozulmuş olması, diğeri de ayaklara giden sinirlerdeki iletimin yine aynı şekilde yüksek şekere bağlı zarar görmüş olmasıdır. Diyabet hastalarında ayaklardaki ana damarlar, ana atar damarlar büyük oranda hastalığın başlangıç bölümünde etkilenmemiş olacaklardır. Ve bir takım görüntüleme yöntemleriyle bu damarların içine bakıldığında normal bir şekilde ya da normale yakın bir şekilde işlevlerini idame ettirdikleri görülebilir. Ancak diyabetik ayak, yani diyabet hastalarında görülen ayak yaraları sıklıkla küçük damarlardaki tıkanmaya eşlik eden sinir hasarına bağlı ortaya çıkar ve ilk yapılması gereken şey dört dörtlük şeker kontrolüdür. Şekeri kontrol altına almadan yapılacak her türlü girişimin ömrü kısa vadeli olacak ve bu ayak yaraları eninde sonunda tekrar ortaya çıkacaktır.